Merhabalar kıymetli izleyenlerimiz. Yeni bir programda sizlerle beraberiz. Sizleri stüdyomuzdan sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bu hafta yine değerli bir konuğumuz var. Başkanlık Müftümüz Yakup Öztürk hocamız aramızda. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Yusuf Bey.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Allah'a hamdolsun hocam.
Amin. Allah iyilik versin inşallah.
Ee, kıymetli izleyenlerimiz de değerli hocam bu hafta Mevlid-i Nebi haftamız. Ee, Mevlid-i Nebi haftamızın hem önemi üzerinde duracağız hem de onun kendine has bir konusu var. İnşallah sizlerle beraber onun üzerinde muhabbet edeceğiz hocam.
İnşallah.
Ee, değerli hocam, Mevlid-i Nebi haftası nedir? Haftanın önemi nedir? Konusu nedir? Biraz bunların üzerinden bir girizgah yapalım istiyorum.
Girelim inşallah. Biz her şeyden evvel Allah'a bir vefa borcumuzu ödeyelim. Allah'a vefa borcumuz her işe başlarken Eûzü Besmele ile başlamak. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla başlayalım inşallah. Ve Rabbimiz bizlere hakikaten sayamayacağımız kadar çok nimetler ihsan eyledi. İnsan olarak yarattı, eşrefi mahlukat olarak yarattı, bin bir çeşit nimetle de donattı. Ona bizim vefamız nedir? İşte bu nimetine karşı ona teşekkür etmek, şükretmek, hamd etmek. Ondan dolayı da Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz.
Canı gönülden Allah'a hamd ediyoruz.
Canı gönülden e, hamd ediyoruz. Tabii daha geniş konuşacağız ama e, dünyayı teşrifleriyle müşerref olduğumuz alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedeceğiz. Yine teberrüken e, konuşmamızın başında ona da bir salatu selam gönderelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ortamımızdan sen.
Efendim Allah'a ve Resulüne vefa borcu olarak bunu arz ettikten sonra bizleri dinleme lütfunda bulunan değerli seyircilerimize de bir vefa borcu olsun. Onlar çünkü bu kıymetli vakitlerini ayırıp bizleri izliyorlar şu anda. Dolayısıyla bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, seyircilerimize de hem selam verelim hem teşekkür edelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bizleri dinleme lütfunda bulunduğunuz için de teşekkürler ediyoruz efendim.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi gelelim haftamıza. Malum halimiz olduğu üzere siz de ifade ettiniz. Aşağı yukarı duymayan kimse de kalmadı.
Kalmamıştır.
Ee, on iki Rebiül Evvel. Rebiül Evvel ayının on ikisi sevgili Peygamberimizin dünyayı teşrif ettiği gündür. Biz bugüne Mevlid Kandili diyoruz.
Geçen hafta pazar günü bütün camilerimizde bu konuda Kur'anlar okundu, dualar yapıldı, vaaz-ı nasihatlar yapıldı, birçok mevlitler okundu, birçok programlar icra edildi.
Mevlidler okundu.
O gün başlayan programlar bir hafta boyu devam ediyor. Neden? Çünkü Mevlid-i Nebi'yi idrak ettiğimiz zaman bir gecelik program onu anlamaya da yetmiyor, anlatmaya da yetmiyor, onun üzerinde tefekkür etmeye, düşünmeye, konuşmaya da yetmiyor.
Yetmiyor.
Malumunuz uzun zamandan beri, yanılmıyorsam bin dokuz yüz seksen dokuz olması lazım.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığımız e, Mevlid-i Nebi haftasını e, ihdas etti.
Başlangıcı öyle.
Değişik adlar oldu ama konu bu efendim. O günden bugüne e, konferanslar, sempozyumlar, televizyon, radyo programları, cami programları hep yapıla gelmektedir. Ee, biz o zaman şöyle diyelim, ee, sevgili Peygamberimizin dünyaya geldiği e, on iki Rebiül Evvel'i içine alınan alan haftaya Mevlid-i Nebi haftası diyoruz. Ve o haftada sevgili Peygamberimizi anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz. Ve yine sizin de ifade buyurduğunuz gibi her Mevlid-i Nebi haftasında başkanlığımız bir kamuoyu araştırması yapıyor. Müftülerimize bir yazı gönderiyor, hocalarımızla istişare edin. Acaba bu sene hangi konuyu işleyelim, hangi konu daha öne çıkıyor diyor. Her sene önemli olan konu gündeme geliyor. Bu sene de malum işte Hazreti Peygamber ve Vefa Toplumu diye bir konu tespit edildi. Bütün konuşmacılardan ben şunu diyorum, dinliyorum. Hatta dinleyiciler de ya demek ki vefa ne kadar önemliymiş. Biz vefayı basit bir şey zannediyoruz. Bazılarının söylediği gibi İstanbul'da bir semt ondan ibaret değil.
Değilmiş.
Veya vefa sadece bir arkadaşa, eşe gösterilen bir e, unutmadan, unutmamadan ibaret değil yani. Vefa çok geniş, çok boyutlu bir kavrammış.
Çok boyutlu.
Bunu öğrendik diyorlar. Hakikaten bu haftanın bu vefayı anlamaya vesile olması bile yeter. Eğer bir de dinleyen, duyan veya bizim gibi konuşanlar bunun muhasebesini yapar da ben vefanın neresindeyim? Acaba ben vefakar bir kul muyum? Vefakar bir ümmet miyim? Vefakar bir baba mıyım? Vefakar bir anne miyim? Vefakar bir evlat mıyım? Vefakar bir eş miyim? Dost muyum? Ahbap mıyım? Arkadaş mıyım? Vefakar bir insan mıyım diye bir soru sorabilsek bu haftaki bütün konuşmalar hedefine ne yapmış olur?
Ulaşmış olur.
Ulaşmış olur. Çünkü bu nefis muhasebesini yapmamız için yapılıyor bu. Ondan dolayı bu programımızda da her ne kadar değerli izleyicilerimiz çok duymuş, dinlemiş, hatta bu konuyu bizden daha iyi de biliyor olabilirler ama sabrederler de dinlerlerse vefanın değişik boyutlarını ele alalım, konuşalım inşallah.
Evet. E, bu noktada hocam tabi Hazreti Peygamber'in e, bir özelliği veya toplumun bir ihtiyacı dediğiniz gibi farklı e, açılardan ele alınıyor. Vefa da önemli bir konu, önemli bir husus. E, bu noktada vefayı nasıl tarif edebiliriz? Vefakar bir insan nasıl e, olur? Onu biraz daha anlatacağız ama vefanın isterseniz bir tanımı üzerinde duralım hocam.
Ona, ona. Evet. Tanımına geçelim. Yani vefayı hakikaten bir kelimeyle veya bir cümleyle tarif etmek yeterli olmuyor. Ben okudum bu konuda bir şeyler okudum.
Hı hı.
Baktım her hocamız, her din ve ilim adamımız vefayı tarif etmişler. Hepsi de cuk diye oturuyor ama bir cümleyle hepsini de toparlayamıyoruz. Ama çoğaltarak söyleyebilirsek vefa minnettarlık duygusu. Vefa unutmamak. Özellikle yapılan iyilikleri unutmamak. İyilik yapanları unutmamak. Onlara teşekkür etmek.
Evet.
Teşekkür etmek. Allah'a gelince Allah'a şükretmek. Allah'a şükretmek. Yol yürüdüğümüz, beraber olduğumuz, yediğimiz, içtiğimiz insanları unutmamak. Eğer onların üzerimizde küçücük de olsa bir iyiliği varsa bu ilim öğrenmek olabilir, bu maddi olur, bu manevi olur, bu bize ma- mane, moral desteği olur. Kimin iyiliğini gördüysek bunları aramak, sormak, ziyaret etmek, e, mümkünse yaşlandılarsa ihtiyaçlarını sormak, elimizden geliyorsa ihtiyaçlarını karşılamak. Tabii bir boyutuyla böyle olunca e, aynı, aynı zamanda vefa, efendim ahde vefa kavramıyla da buluşturduğumuz zaman e, sözünde durma, sözünün eri olma, sözleşmelerine sadık kalma, anlaşmalarına sadık kalma, doğru olma, dürüst olma, güvenilir olma, emin olma.
Sözün eri olmak.
Çünkü vefalı olmayan adamda ne doğruluk olur, ne dürüstlük olur, ne güvenilirlik olur. Yani hiç kimse ona güvenmez ki.
Yani kendine bile fay, hayır
Efendim vefadan bahsediyorsak, vefakar isek onun Kur'an emanetine sahip çıkacağız. Onun sünnetine sahip çıkacağız. Bu sahip çıkma da alıp Kur'an-ı Kerim'i güzel bir kılıfın içine koyup da duvara asmakla olmaz.
olmaz.
O Kur'an'ı okumak, Kur'an'a karşı görevlerimizdir. O Kur'an'a inanmak evvela Allah kelamı. O Kur'an'a inandığın Kur'an'ı açıp okumak, Allah kelamını okuyacak.
Yani Kur'an'a karşı olan vefamız da bizim bu noktada ortaya çıkıyor hocam.
Ok Tabii ki vefamız tabii. Vefa ona. Kur'an'ı anlamak, anladığını yaşamak.
Yaşamak.
Yani Allah sana diyor, bana diyor. Yani başkasına demiyor ki bunu bir başkası yapsın diye indirmemiş. Yaşamak. Ondan sonra yaşadığımızı da bir başkalarına anlatmak, söylemek, onlara önder olmak, örnek olmak, tebliğ etmek. Yani Kur'an'ı yaşayarak, temsil ederek e, efendim örnek olmak veya bildiğimiz ilim erbabı isek bunu başkalarına da öğretmek, Kur'an'a sahip çıkmak, o emanete sahip çıkmak ancak böyle olur. Efendim sünneti, sünnetine bağlıyız.
Evet.
Elhamdülillah. Hakikaten millet olarak bağlıyız. Bunu da böyle diyelim. Yani şu anda bir araştırma yapılsın. En çok konan isimlere bir bakılsın. Ya Peygamber Efendimizin kendi isimlerinden biridir. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Ya eşlerinden birinin ismidir. Ayşe, Fatıma. Öyle mi Hatice?
Evet, evet.
Ya kızlarından birinin ismidir. Zeynep, Fatıma, Ümmü Gülsüm. Yani veya onun ashabının isimleridir. Bu nedir? Bu milletimizin Peygamberimiz Aleyhisselam'a olan bir vefasıdır, sevgisidir, saygısıdır, bağlılığıdır.
Vefası.
Bunların hepsi güzel. Aslında birçok yerde de uyuyoruz ama yani ihmal de ediyoruz. Hani bu cümleyi kullanırken şöyle diyorum. Biz bunları bilmiyor değiliz. Bizi dinleyen değerli izleyicilerimiz bunları bilmiyor değil, duymamış da değil. Biraz vefayı biliyoruz, doğruluk olduğunu, dürüstlük olduğunu, sözünde durma olduğunu, emanete riayet olduğunu, unutmamak olduğunu, iyiliklerin unutulmaması gerektiğini biliyoruz.
Evet olduğunu
İyilik yapana teşekkür edilmesi gerektiğini biliyoruz. Emanet edildiyse hangi emanetse o emaneti bize emanet edildiği doğrultuda kullanmanın bir vefa borcu olduğunu biliyoruz. Ama bu konuda biraz ihmalkarız. Biraz eksiklerimiz var. Belki bu programlar bunu harekete geçirecek. Duyan bugünden itibaren farz-ı muhal bir kişi duyar da ya hakikaten ben Allah'a karşı vefalı bir kul muyum dese, biraz önce başta söyledik.
Demek hani Allah'a vefa da buymuş.
Acaba ben peygamberimize karşı vefalı bir ümmet miyim dese, onun ahlakından bahsediyoruz. Sünnetine uymak demek onun ahlakı demektir çoğunlukla. Söz, fiil, takrir ama onun ahlakıdır yaşadığımız şey. Her nerede ne yapıyorsak acaba onun ahlakına uyuyor mu bizim yaşantımız deyip bir tanesini bile hayata geçirse, men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehidin, hadis-i şerifini rivayet biliyorsun.
Evet.
Yani benim ümmetimin fesada gittiği bir zamanda bir tane sünnetimi duyup işitip de ihya eden yüz şehit sevabına nail olur diyor. Elbette bu şehit sevabını azaltma manasına değildir bu.
Önemine binaen.
Peygamberimizin tabi olur mu? Şehit demek peygamber makamına çıkacak. Ona en yakın makam demektir yani.
Evet.
Ama bu niye ona o yüksek makamdan veriyor ki örneği e, sünnete sarılmak, ahlakını yaşamak, ihya etmek o kadar önemlidir. Bugün eğer güvensizlikten bahsediyorsak, güven toplumunun oluşması için ne yapıyorsak kendi nefsimizden başlayarak güvenilen bir, emin bir insan olsak. Sözünde durulmadığından bahsediyorsak, sözümüzde duran ne olursa, ne, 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 neye rağmen olursa olsun sözümüzde duran bir insan olsak. Aynı peygamberimiz gibi Hudeybiye'de düşmana bile, düşmanla yaptığı anlaşmaya bağlı kaldığından dolayı canı ciğeri iman etmiş kardeşlerini onlara geri iade etti. Ebu Cendel'i, Ebu Basir'i niye gönderdi?
Evet, evet.
İçi sızlıya sızlıya, ben de anlaşma yaptım, sözleşme yaptım.
Sözleşme yaptı.
Ben sözleşmeme aykırı hareket edemem dedi. Yani bunda bile zaten başka türlü hiç Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatında sözünde durmadığına dair, emanete riayet etmediğine dair, anlaşmasını bozduğuna dair ne dost ne düşman bir tek bir kelam edememiş, bir kelime bulamazsınız tarih boyunca kimse.
Ha, Emin ismini almıyor. Evet. Hocam burada e, şimdi e, Hazreti Peygamber'in Allah'a olan vefası, e, toplum olarak bizim Hazreti Peygamber'e olan vefamız, e, bu hususlara biraz böyle değindik. Somut örnekler vermeye çalıştık izleyicilerimize.
Evet.
Bu noktada hocam e, hani Hazreti Peygamber'in bir toplum hedefi, vefalı toplum hedefi vardı. Günümüze gelirsek Sayın Hocam, e, biz vefayı başta kendimiz olmak üzere ailemize, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, alışveriş yaptığımız kişilere bu vefayı biz nasıl yansıtmalıyız?
Ya belki de şu anda e, en önemli bölümü bu bölüm. Niye? Bizim zorlandığımız bölümlerden biri de bu.
Sonuç, sonuç kısmı sanki işte artık aldık getirdiği sonuç.
Ya tabii yani hayata yansıyan, hayata yansıyan bölümü e, burası.
Evet.
Aslında Allah'a karşı tam vefalı olan kişi, peygambere karşı tam vefalı olan kişi, onun dışındaki mahlukata karşı da başta insanlar olmak üzere, başta anne, baba, kardeş, evlat, eş, akraba, komşu olmak üzere bütün hayvanlara, bütün mahlukata da vefalı olur. Niye? Çünkü Allah'a vefalı, Allah'ın emrine uyuyor. Allah'ın emri ne? Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud.
Akitleri
Ey iman edenler, anlaşmalarınıza, sözleşmelerinize riayet edin. Allah'ın emri bu. Ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Siz bana verdiğiniz sözü tutun, ben de size verdiğim sözü. Cenab-ı Allah bir nevi bizimle anlaşma yapıyor. Yani biz sözleştik, sözleştik.
akit, akitleşiyor.
Siz verdiğiniz sözü tutun, ben de size bizim verdiğimiz sözü başta söyledik. Elest bezminde kalu dedik. Bu dünyaya geldik, kelime-i şehadet getirdik. Amenna dedik. Biz inanıyoruz sana dedik. Biz sözümüzü verdik, imzayı attık. Müslümanız elhamdülillah diyor. Sözleşmeyi yaptık. Biz o zaman Allah'ın bütün emirlerine uyarsak, Allah da bize verdiği sözü, Allah bize ne verdi? Allah da bize Kur'an-ı Kerim'i açtığınız zaman hakikaten فَمَنْ نَكَثَ فَاِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ وَمَنْ اَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللّٰهَ فَسَيُؤْتِيهِ اَجْرًا عَظِيمًا.
Yok abi ya. Mesela
Yani kim anlaşmasını bozarsa kendi aleyhine bozmuş olur. Zararını kendi görür. Ama kim de Allah'a verdiği sözü tutarsa biz ona büyük bir mükafat vereceğiz diyor. O Mü'minun suresini hatırlarsanız o cennete gireceklerin vasıflarını sayıyor. Felaha ereceklerin kat eflahal mü'minun diye başlıyor ya. Ellezîne hum fî salâtihim khâşiûn devam ediyor. Orada yalnız olur ya dinleyip de böyle bildiği olan olursa vesile bilip de bir telefon etse, anne ne yapıyorsun, baba nasılsın, e, mümkünse gidebilse, bir ziyaret etse, bir ihtiyacını karşıla. Nice anne babalar şu anda evlatlarını bekliyor, pencereden bakıyor kapıda ne zaman açılacak diyor. Ben bir tanesine rastlamıştım bir zamanlarda, tanıdığım birine sordum nasılsın diye. Ben görev yaptığım yerde bir oğlu vardı. E, nasılsın diye sordum da dedi ki e, iyiyim, çocuklardan kırgınım, dargınım falan dedi de çok üzüldüm ona. Niye? E, aramıyor, sormuyor dedi yani. Burada şahıslarla alakalı konuşmuyorum. Bir olgu, bir olgu, bir genelden bahsediyorum.
genel olarak
Eğer anne baba demek ki evladı arayıp sormazsa yani sevgi nefrete dönüşebilir, kırgınlıklar devam edebilir. Onun için anne babalarımızı ihmal etmemeliyiz. Anne babalarımıza vefakar davranmalıyız. Onların bize dünyada herkesten daha çok onların üzerimizde hakkı var.
kesinlikle.
Efendim hakkı olan hiç kimseyi unutmamalıyız aslında.
Hani hemen akrabalar var hocam.
Anne babadan başladık, onu hani oradan hemen atlamayalım. E, ikinci olarak yakınlarımız evlatlarımızdır. Evlatlarımıza karşı vefalı olmalıyız şu anda biz. Yani bir anne baba da evladına karşı vefalı olacak. Onların emanet olduğunu bilip onları haklarını gözetecek. Ben e, hocalarımdan birini isim vermeyeyim televizyonda dinliyordum. Oradan bir tanesi soru soruyor ona. Diyor ki hocam diyor, babam annemi aldattı önce. Sonra da o kadınla evlendi. Sonra da bizden ayrıldı. O ayrılış ki yirmi sene bize dönüp bakmadı, selam vermedi. Bizimle hiç ilgilenmedi. Şimdi, şimdi ben babamın bu yaptığına karşı sevgim nefrete dönüştü.
Haklarını ihmal etti yani.
Her gece yatmadan ona beddua ediyorum. Her gece ama her gece beddua ediyorum. Ben günah işliyor muyum diye soruyor hocaya. Burada iki konu var. O evladın babasına beddua ettiği için günah işliyor muyum diye sorması bir güzelliktir, bir hassasiyettir.
Evet. Bir serzeniş var aslında orada hocam.
Demek ki demek ki bir serzeniş, bir inanç var.
Evet.
Günah mı diye soruyor. Ama ikinci taraftan da çok acı bir manzarayı ortaya seriyor.
Tablo var.
O da nedir?
Anlaşmış. İyi günde kötü günde beraber olacağız demiş, evlenmiş. Çocuk sahibi olmuş ama şu veya bu nedenle gözü dışarıda kalmış, gitmiş başkasıyla beraber oluyor, ihanet ediyor, ihanet ediyor, sözleşmesine sadık kalmıyor. Ondan sonra gidip onunla evlenip, hadi evlensin ama netice itibarıyla diyorum, ama bunları nasıl unutur? yirmi sene hiç dönüp bakmaz. Bu ne vefasızlık, bu ne nankörlük. İşte efendim dinimiz bunun için diyor ki vefa imandandır. Vefa imandandır. İmanı olan bu vefasızlığı ne yapmaz? Göstermez diyor. E, hadis-i şerifte ne diyor? Alamet, münafıklığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söylüyorsa, emanet edildiği zaman ihanet ediyorsa, söz verdiği zaman sözünü tutmuyorsa, Allah korusun bu kişi münafıklık alametleri taşıyor diyor yani.
Yalan söylüyoruz. Evet.
Onun için onun için eşine ihanet eden, eşine böyle vefalı olmayan kişiler, çocuklarına karşı vefalı olmayan kişiler var mı?
Allah korusun hocam. Allah korusun.
Az da olsa var. Ama sui misal, numune-i imtisal olmaz. Aslında ben burada örnek olsun diye söyledim ama bunların buralarda söylenmesini de istemiyorum. Ama kahir ekseriyette baktığımız zaman bütün anne babalar evlatlarına vefalıdırlar. Yemezler, yedirirler, içmezler, içirirler, giymezler, giydirirler, değil mi?
Evet.
Hakikaten ben bakıyorum herkes aynısını yapıyor. Yani evladı için fedakarlık yapmayan bir anne baba zaten çok nadirdir. Biraz önceki gibi gösterdiğim çok nadirdir. Ama hepsi evlatlarına canlarını verirler. Onun örnekleri de çoktur malum yani. Bunlara da
Sayın hocam tabii şimdi programımız böyle bir su gibi sizin güzel konuşmanızla aktı, geçti.
vallahi yok da yok, nasıl geçti mi vakit yani?
Aktı geçti. Şimdi programımızın da sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz.
Öyle mi? Vakit geçti.
Ama e, son söz, ahir kelam olarak hocam izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz?
Şu ahde vefa ahde, ahde vefa üzerinde duramadık. Ee, doğru, vakit demek ki geldi son sözler dendiğine göre.
Bu, bu sözler, yani bu sözlerle bağlayalım hocam.
Bağlayalım mı? Efendim o zaman e, değerli seyircilerimiz zaten konuya vakıftırlar. Siz de zaten vakıfsınız. E, son söz olarak şöyle diyebiliriz. Madem ki bu hafta Mevlid-i Nebi haftası, sevgili Peygamberimizi tekrar bir anlamaya çalışalım. Onunla alakalı okumaya çalışalım. Çünkü anlamadan, tanımadan onun gibi olmak mümkün değildir. Örneğe önce bakılır, ondan sonra onun gibi yapılır.
Olmaya çalışsın.
Onun için o doğruyu ne yapmış, onu tanımamız lazım. Onu tanıdıktan sonra da elimizden geldiği kadar uygulamamız lazım. Yani yapmamız lazım. Allah'a karşı vefamızda bir özetleyecek olursak, ona şirk koşacak her türlü şeylerden uzak kalıp Bolca onu anıp, zikredip, tesbih edip ibadetlerimize devam etmeli. Bu ibadetler bizi hakkıyla yaparsak günahlardan alıkoyacaktır inşallah. İyi bir ona kul olarak vefa borcumuzu ödemiş olacağız.
İnşallah hocam.
Sevgili Peygamberimizin adı anılınca ona salatu selam getirmeyi, minnetimizi, şükremizi ifade etmeyi unutmamalı. Ondan sonra da onun ahlakından öğrendiklerimizi tatbik ederek ona vefamızı göstermeliyiz. Anne babamızı unutmamalı. Eğer yaşıyorlarsa onların rızasını almak için ne gerekiyorsa ellerini öpmek, ellerini, ayaklarını öpmek. Çünkü Rabbimizin rızası ondadır demeli. Eğer öldülerse Yusuf Bey, onları kabirlerinde ziyaret etmeli, onlara dualar etmeli, onların hakkında hayırlar yapıp sevaplarını bağışlamalı. Onların sevdikleri dostlarına, akrabalarına da aynı saygıyı, sevgiyi göstererek onlara vefamızı ortaya koymalıyız.
Koymalıyız.
Efendim baba olarak evlatlarımızı korumalı, kollamalı, onları Allah'ın emrettiği şekilde, en güzel şekilde okutmalı, yetiştirmeli, büyütmeli.
Yetiştirmeye çalışmalıyız.
En güzel vereceğimiz miras güzel ahlaktır. Onun için çalışıp çabamalı. Biz onlara vefamızı gösterelim ki büyüdüğü zaman da onlar bize ne yapsın?
Vefalı olsun.
Vefalı olsunlar. Onlar da aynı özellikleri bizden kopya etsinler. Efendim belki oraya gelemedik de insanlarla ilişkilerimize de dikkat et. Üzerimizde hakkı olan kim varsa, bu alim olur, hoca olur, bir harf öğretmiştir. O olur. Maddi manevi bizde bir katkısı olan kim varsa onları unutmamalıyız. Vefalı olacaksak bir de bunu yapalım. Onları unutmamalıyız. Aramalı, sormalı, ihtiyaçları varsa karşılamalı. Efendim ölmüşlerse de dualarımıza ortak etmeliyiz. Belki dua ile kurtarır. Ya Rabbi, benim üzerimde kimin hakkı varsa, başta annem, babam, ebem, dedem, akrabalarım, amcam olmak üzere ki bizim üzerimizde hepsinin hakları var. Anamızın, babamızın, hakikaten okumamızda bize katkıda bulunmuş amcalarımızın, yakınlarımızın hep bunları hep böyle duamıza dahil edip onlara rahmet eyle. Onların taksiratını affeyle. Onlar bize dünyada ne kadar iyilik yaptılarsa ya Rabbi senin rahmetin daha geniştir. Onlara daha fazlasını cennet-i alada onlara lütfeyle diye böylelikle bir onlara vefa borcumuzu ödemeliyiz.
Göstermiş olmalıyız.
İnsanlara karşı vefalı olmalıyız. Randevu verdiysek randevumuza tutalım. İşçiyiz, ustayız, şu saatte geleceğim, yapacağım diyorsak lütfen Müslümanız o saatte gelelim. Gelmiyorsak izin alıp mazeret beyan edip uzatalım.
Mazeret beyan edelim.
Yoksa insanların birbirine neyi kalmıyor? Güveni kalmıyor. Yani bu insan dünyada insana güvenecek insan kalmadı dedirtmeyelim. Bizim yüzümüzden kimse böyle bir şey demesin. Vakit olsaydı Hazreti Ömer'in o üç gençle olan Kıssasını, hikayesini anlatacaktık. Vakit yokmuş. Ben kardeşlerimize, seyircilerimize buradan duyurmuş olayım.
Onu da bir başka programda inşallah.
Google'a girmiş olsunlar, kitaplarda da vardır ama Hazreti Ömer ve üç genç dedikleri zaman o hikaye, o kıssa geliyor. Orada hem adaletle, hem sözünde durmakla, hem emanete riayetle, hem merhametle, hem vicdanla insanlık ölmedi demesin diye bunları yaptım diye çok güzel örnekler var ama burada anlatmaya onlara vakit kalmadı.
Bir başka programda inşallah hocam.
Efendim ben sizlere teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanları veren televizyon yetkililerine ve hizmeti geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii bu programı düzenleyen müftülüğümüze ve başkanlığımıza da teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen izleyicilerimize de tekrar sabırla dinledilerse dinledikleri için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum efendim.
Allah sizden de razı olsun. Ee, evet kıymetli izleyenlerimiz, bu hafta Yakup Öztürk hocamızı misafir ettik. Güzel konuşmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Konumuz Hazreti Peygamber ve vefa toplumu idi. Ee, Rabbim bizleri hem Rabbine karşı, hem Hazreti Peygamber'e karşı, hem topluma karşı vefalı olanlardan eylesin. Hem de vefalı olanlardan eylesin inşallah. E, bu duygularla programımızı nihayete erdiriyoruz. Gelecek hafta yeni bir konumuz, yeni bir konuğumuz olacak inşallah. Haftaya görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.